Merhaba arkadaşlar. Hepinizin mübarek Ramazan ayını kutluyorum. Bu mübarek ayı Allah hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Evet, bugünkü yapacağımız okuma 1859 senesinden Ramazan ayının gelmesinden dolayı ahalinin uyması gereken tedbirleri ele alan bir metin okuması olacak. Evet, sadarete ait olduğunu bildiğimiz bu metin Ramazan ayının gelmesinden dolayı uyulması gereken tedbirleri ele alan bir metin hükmünde. Ramazan ayının Osmanlılar'da gelmesi itibariyle çeşitli emirler, yasaklar ve diğer hususlara dair bolca yazılmış fermanlar, hüccetler, ilanlar veya bu türlü mazbatalar vesaire vardır. Daha önce bunlara dair Ramazan ayında iftarla alakalı, yine Ramazan ayında ahlakın teminiyle alakalı Sultan II. Abdülhamid'in Maruni papazının yazmış olduğu bir metin vardı. Bu da Ramazan ayının gelmesiyle alakalı ahalinin uyması gereken kuralları ele alan bir belge. Evet, Ramazan-ı Şerif münasebetiyle cümlenin her vakitten ziyade iktisab-ı mesubane riayet, yani sevaplara, Allah'ın vereceği sevapları kazanmaya riayet ve edibane harekete dikkat eylemeleri farizadan olmala, farzlardan olmasıyla bazı tenbihat ve ihtarata iptidar olunur. Bazı tembihler ve uyarıları duyum yazmaya, işte iptidar girişmek, başlamak demektir. Bunlardan biri veli nimeti bi minnetimiz, yani padişahımız diyor hemen devamında zaten. Padişahımız Efendimiz Hazretlerinin bazı cevami-i şerifeyi, bazı camileri, teşrifi hümayunları şeref vuku olacağı me'mul olmala, yani padişahın bazı camileri ziyaret edeceği bekleniyor. Me'mul emelden me'mul, ummak, beklemek gibi, istemek gibi olmala adab-ı ubudiyetten, yani kulluk adabından olduğu üzere cümlenin Tazimat-ı faika, yüksek, büyük tazimler, saygılar vesaire ve vezaif-i ubudiyete, yine kulluk vazifelerine dikkat ve müsaraat gösterecekleri. Tüm ahalinin sultanın geldiği zaman ona kulluk vesairede dikkat göstereceği. Bir iştibah olmasıyla, şüphesiz, bir olumsuzluk zaten, bir iştibah olmasıyla beraber güzergah-ı hümayuna tesadüf olundukta, padişahın güzergahına denk geldiğinde her halde kaide-i edebiyeye, yani edebi kurallara münafi, edebi kurallara aykırı, münafi hal ve hareketten içtinab olunacaktır. Yani kötü hareketlerden sakınılacaktır, çekinilecektir. Saye-i asayiş vaye-i Hazreti Şahane'de, sultanın asayişli gölgesinde, asayiş nasip olan gölgesinde, cümlenin kemali asayiş ile cevami-i şerife ve mahal-i sairede, buradaki mahal bildiğimiz mahalin çoğulu oluyor zaten. Sairede imrar-ı evkat eylemelerine, cami içlerinde vakit geçirmelerine, evkat vaktin çoğulu, imrar geçirmek, eylemelerine diyecek olmayıp şu kadar ki, yani insanların camide vakit geçirmelerine diyecek bir şey yok. Şu kadar ki çarşı içinde ve Sultan Bayezid'de ve Şehzade başına doğru tarikte, bu civardaki yollarda, dükkanlarda oturulmak memnudur. Evet, burada yasaktır demiş dükkanlarda oturulmak bu zamanlarda. Geceleri dahi büyük caddelerde iskemle ile sokak ortalarında ve halkın mürur ve uburuna gelip geçmesine, pardon, mürur ve ubudiyete mani olacak surette oturulmak dahi yasaktır. Araba aralarında dolaşıp arabalı ve arabasız gelen geçen kadınlara adab-ı insaniyeye münafi, insani adaba aykırı hareket edilemeyecektir. Arabalar dahi Sultan Bayezid ve Şehzade başında sokak ortalarında durmayıp gezeceklerdir. Devam ediyoruz. Bu tenbihata münafi, bu tembihlere aykırı hal ve harekette ve durup oturması memnu olan mahallerde her kim görülür ise Bab-ı Valayı Ser Askeri ve Canibi Zaptiyeye verilen ruhsat ve me'murin katiye icabınca hatır ve gönüle bakılmayarak, evet burada ilginç bir tabir vermiş. O misillüler, bu tür kişiler garagola, karakola, burada kafla yazılmış aslında garagol diye de yazılır. Karakola, gayın var yine şurada. Karakola memur olan zabitan-ı askeriye, zabitan t elif şurada, zabitan-ı askeriye ve me'murini zaptiye taraflarından derhal kaldırılacaktır. Evet, bunlara kim bu yasakları çiğnerse hemen karakola götürülecektir. İfayı salat ve istima-ı vaaz ve nasihat için Taife-i Nisa'ya, kadınlara yani Sultanahmet ve Şehzade ve Laleli Cevami-i Şerifesi, bu camiler öteden beri mahsus hükmünde olmağla, bu camiler eskiden beri kadınların vaaz vesaire için onlara tahsis edilmiş durumdaymış olmağla, kadınlar bu cevamiden, bu camilerden gayrı bir cümle büyük camilere girmekten memnudur. Yasaktır başka camilere kadınları gitmesi. Namaz vaktinden başka ve hademe-i cevamiden gayrı bu cevamiye erkeklerin duhulü dahi caiz olmayacaktır. Evet, bu namaz vakitleri harici erkeklerin o camilere girmesi yasak. Taife-i Nisa muhilli adab, yani adabı aykırı, adabı bozan, muhil ihlal eden, muhilli adab açık saçık heyet ve kıyafet ile gezmeyecek ve suizan ve nazarı müedda hal ve kıyafette Arabacı kullanmayacak, uygunsuz kıyafetle arabaya binmeyecek bir nevi, kullanmayacak ve nihayet saat 11'den sonra sokaklarda kalmayacaktır. Geceleri arabalı ve arabasız sokaklarda hiçbir kadın görülmeyecektir. Kadınlar bazı eşya almak için çarşı içinde ve gerek sair mahallerde dükkan ve mağazaların içine girmeyip alacağı her ne ise ana mahsus olan dükkanın önünde edebiyle durup istediği şeyi, şurada şın y var, istediği şeyi bil mübayaa, satın almak usulüyle bil mübayaa derhal mahalline avdet edecektir. Eğer bir şey alacaksa çok fazla durmadan hemen mahalline dönecektir diye bir kural da verilmiş. Cümlenin her vakitten ve alel husus her vakitte ve alel husus Ramazan-ı kesirül feyazatta, feyizin çok olduğu Ramazan'da cevami-i şerifeye azimet gitmek, camilere gitmek ve cemaatle ifayı salat-ı mefruzaya, farz olmuş namazı ifa etmeye devam ve riayet etmeleri ve teravih vakti me'muren, şurada bir ra elif, şurada da bir hemze tenvin var. Me'muren görevli olarak yani bir mahalle gidip gelen hademeden maada başka bir güne hizmet ve maslahatı olmayanlar dükkanlarda oturmayıp civar bulunan cevami-i şerifeye azimetle edayı salat-ı teravihe müsaraat acele etme eylemeleri lazım gelecektir. Geceleri kimse fenersiz sokaklarda gezmeyecektir. Evet, bu zaten sondaki yasak her zaman olan bir yasak. Gece vakti fenersiz dışarıda gezilmez. Osmanlı zamanı böyle. Zaten sadece ana caddelerde ışıklar vesaire var.
Evet, saz ve hıbal olan <clears throat> mahallerde, burada saz ve hıbal ip urgan gibi bir anlamda hıbal kelimesi. Ama farklı bir şekilde okuyan arkadaşım varsa da yorumda belirtirse sevinirim arkadaşlar. Olan mahallerde herkes ırs ve edebiyle oturacak ve cemi vakitte, tüm vakitlerde mezmum olan, yasaklanmış gibi anlamda mezmum olan kumar ve emsali lü'biyat oyunlar memnu olmağla bazı hane ve kahvehanelerde toplanıp bu misillü harekatı görünen olur ve mahalle aralarında halkı bir huzur edecek evzada, <clears throat> hani halkı huzursuz edecek durumlarda, vaziyetlerde bulunur ise tedip olunacaktır. Evet, zaten kumar normal zamanda da yasaktır. Cümlenin özrü sahih-i şer'isi, yani şer'en geçerli özrü olmadıkça sıyama, oruç tabiri, Arapçası sıyam, oruç Farsça, sıyama devam eylemeleri lazım geleceği misillü, özri sahih-i şer'isi olanların bile, yani geçerli bir özrü olanların bile çarşuda ve aleni surette nakz-ı sıyam eyledikleri, yani orucu bozdukları görünür ise, şu kısımda görünür ise yer alıyor, görünür ise mücazat-ı layıkaları icra kılınacaktır. Geçerli cezalar onlara verilecektir. Ve buradaki kuralların büyük çoğunun örfi olduğunu söylememiz lazım, bazısının en azından. Her zaman tanzifat ve tathiratın, evet temizlenmenin, düzenlemelerin, temizlenmeleri, temizliğin icrası lazım eden ve sokak ortalarında ve öteye berüye süprüntü döküp, çöp bir nevi, süprüntü döküp bırakmak nakazatı müstelzem, bozulmaları, çürümeleri müstelzem olarak hıfzı sıhhati umumiyeye, umumi sıhhatin korunmasına tarafına Pardon, dokunacağı bedihattan açık. Bedihattan olmala her vakitte ve alel husus özellikle Ramazan-ı Şerif'te büyük ve küçük sahip hane, şurası istedik çıkmış, sahibi hane ve esnaf vesaire hane ve dükkanları, sokaklarını süpürüntü ve müstekreh şeylerden, kötü, çirkin, pis şeylerden tathire, temizlemeyi ikdam ve ihtimam edeceklerdir. Bunu yapacaklardır, önemseyeceklerdir. Tembihat-ı meşruha suret-i kat'iyede, kesin surette olarak buna memurları tarafından devam ve ikdam olunacaktır. Tembihata, bu tembihlere muhalif evza ve harekatı görülür ve memurları canibinden tarafından vazife-i memuriyetlerini ifade ve icralarında muhalefata harekette bulunan olur ise, bu kararlara aykırı davranan olursa, tedibat-ı lazımelerini, gereken cezalarını bakılmak dahi mukarrerdir. Bunlara gerek cezaları vermek kesindir, mukarrerdir, yazılmıştır. Keyfiyet cümlenin malumu olmak, herkesin bilgisi olmak ve hilafı tenbihat hal ve hareketten ittika yani çekinmek, sakınmak, mübaadet olunmak. Evet, ittika ve mübaadet, uzak durmak gibi bir anlamda olunmak üzere iş bu varakayı mahsusa tab ile neşr ilan olundu. Evet, bu özel varaka basılarak duyuruldu, ifa edildi diye. Evet, burada tabii bunun muhatapları imamlar büyük ihtimalle, yine yetkili mülki amirler, zaptiyi zaten içeride de vermişti. Evet, Ramazan ayında uyulması gereken genel kuralları 1859 Ramazan'ında 24 Mart 1859 tarihinde, yani aşağı yukarı bu zamanlarda da Ramazan başlıyormuş, o tarihte onu anlayabiliyoruz. Hepinizin mübarek Ramazan ayını tekrar kutluyorum. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.